Merhaba, ben Mahabat Aydin ve bugün sizinle badem ezmesi tarifi paylaşmak istiyordum. Bunu oğlum Aram çok seviyor. Ekmeğin üstüne sürüyorum, yoğurduna ekliyorum, yulafına ekliyorum. İstediğiniz miktarda bademle yapabilirsiniz. Badem ve güçlü bir blender'a tek ihtiyacınız var. Bademi blender'a koyup çalıştırıyorsunuz. Badem ufalana kadar ve aslında aşaması çok rahat. Bademi blender'a koyuyorsunuz, sonra sıyırıyorsunuz kenarları, tekrar çalıştırıyorsunuz, tekrar sıyırıyorsunuz, tekrar çalıştırıyorsunuz. Ve bu bazen yarım saat 40 dakikada sürebiliyor. Yani ciddi anlamda sabıra ihtiyacınız var. Şu an gördüğünüz gibi kenarlara yapışıyor ve artık devam etmediği için spatula yardımıyla kenarlardan sıyırıp tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kum tanesi gibi şu an ve biz bunu istemiyoruz. Biz daha akıcı bir hale almasını istiyoruz ekmeğe sürebilmek için. Onun için tekrar indiriyoruz ve tekrar blender'dan geçiriyoruz. Bu aşamaya gelince yarı yoldasınız artık. Birazcık daha bu badem ezmesi dönebiliyorsa blender'ın içinde ve kenarlara yapışmıyorsa yarı yola geldiniz. Tekrar aynı şeyi yapıyorsunuz. Çünkü gördüğünüz gibi halen kum tanesi. Tekrar kenarları indiriyoruz. Tekrar çalıştırıyoruz. Ve şu an birazcık daha yağını bıraktı ama halen daha çok yol var. Çünkü biz daha böyle sürülebilecek kıvam istiyoruz. Aslında böyle de yiyebilirsiniz ama çok bebeklerin böyle tercih edeceğini sanmıyorum. Şu an daha çok istediğimiz kıvama yaklaşıyor. İsterseniz bu aşamada birazcık tatlandırabilirsiniz. Ben genelde 150 gramlık bademe bir tatlı kaşığı bal kullanıyorum. 300 gram yapıyorsam 2 tatlı kaşığı bal kullanıyorum ve bana o tatlılık iyi geliyor. Şu an istediğimiz kıvama yakın ama halen akışkan değil. Onun için biraz daha blenderdan geçiriyoruz. Blender'dan ne kadar çok geçirseniz o kadar güzel olacak. O kadar daha akışkan hal olacak. Onun için istediğiniz kadar, sizin sevdiğiniz kıvama gelene kadar blenderdan geçirin. Şu an benim sevdiğim kıvama geldi. Spatulamı ekleyince üstünde belli oluyor. Hafif dökülmeye başlıyor. 13 aylık bebeğim bunu en çok ekmeğe sürülünce seviyor ama yoğurduna, yulafına, meyve suylarına da ekliyorum. Bunu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.